Bugün <clears throat> 99 gecenin part 2.
Evet. Hayır, part 3, part 3.
He, part 3.
Part 3'teyiz. Ahu.
Yuppi.
Yuppi. Roblox'a güncelleme gelmiş demek ki bak. <laughs>
Çantayı kapatalım.
Tamam. Öyle sesler yapma. Oo.
Tamam.
Öbür videodan geldik söyleyeyim. Hop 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 hop.
Dur ben bir şeye bakabilir miyim? Haritayı aç.
Burada görünüyor.
<clears throat> Aa, gündüz olmuş. Ben de. Ben de. Hay.
Ben geliyorum arkadaşlar. Ediz oynayacak.
Vihu. Bir şeyler yapacağım.
Ediz. Öbür gün 5. gün olunca çağır beni.
Tamam. Ateşe götüreyim bunu. Aa, öldü. Öldü, bizim bandajımız var. Nerede ölmüş? Koş koş. Kurt kurt kurt. Yes yes yes. Yuppi arkadaşlar, yuppi. Çünkü kurt kürtü buldum. Ay kürtü diyorum. Kürkü. <clears throat> Aa, burada neler var? Al. Buradan şeyi alayım. Bal kabağı. Bu ne? Bu ne oğlum? Aa, beni kovalıyor. Aa, kaç kaç. Arkadaşlar geliyor. Arkamdan gelme.
Geldim.
Kovalama. Kovalamıyor.
Geldim.
Yuppi. Allah, kurt varmış. Görmedim. Gözüm kör herhalde. Şuraya gidelim. El feneri alalım bir tane. Geceye dayanayım.
Acıkmışsın.
Evet, biraz acıktım.
Biraz.
Düştüm.
Dördüncü gündemiş.
Dur bırakayım. Ye.
Yemedim.
Aa.
Hayır.
Şimdi yiyeyim. Yedim.
Oo, çok fazla şey yapıyormuş.
Düştüm.
Ediz ver ben yapayım.
Yok, ben yavaş yavaş çıkmayı çok severim.
Aslan gerçek hayatta. Tı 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 dın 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 dın.
Sandık vardır burada belki.
Bakalım.
Bir bak.
Al. Ne varsa alıyorum. Topla topla topla.
Sandık yok. Aa, şu mantar evine git.
<clears throat> Gece olmasına az kaldı.
Mantar evine git.
Mantar evi gel bakalım. Tavşan üzgünüm.
Dur şu çiçekleri topla. Ya.
Öldü biri ya. Tavşan ayı. Tavşan ayı. Hay ben böyle işe tüküreyim.
Tamam eve git, eve.
Oh.
Şey git, şey.
Ateşe.
Ateşe.
Seni yarın kurtaracağım minik dostum.
Bandajımız var.
Hatta şimdi kurtarmaya gidiyorum.
Hayır gitme. Tek kişi sensin.
Tek kişi mi?
Heh.
Oh, kurtarmış adam. Allah.
Ver istersen ben öldüreyim.
Saldırı geliyor. Saldırı geliyor.
Vampir olmuş. Vampir.
Ben kaçacağım full.
Vampir olmuş.
Onlar öldürsün, ben dikkatini dağıtıyorum.
Dur ver bir. Oo, orada bir sürü odun var.
Oo, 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 oo.
Ya bütün herkes sana saldırıyor.
Oo, oo, ho, ho. Ho, ho, ho.
Dur tamam dur. Kapat onu. Ver.
Oh, kaç.
Burada.
İnternet gidip geliyor. İnternet gidip geliyor.
Buraya git.
Burada kal. Öldüremezler.
Ya kaç kişi kaldık? 3 kişi miyiz? 2 kişi kaldık.
Nasıl iki kişi?
Ben adama yardım.
<clears throat>
Gel. Gel.
Öldür öldür. Oh, öldü.
Dur ben adım.
Çok zordu bu gece. Tavşan ayağı var bizde. Tavşan ayağı istiyor.
Ha doğru. Tavşan. Al. Hangi?
Ne istiyor?
Dur internet çek. Hadi çek. Sağladım gitti. Bandaj mı? Yağmur yağ.
Şey yapmaya git. Kurtar oğlum, kurtarsana. Bandajımız var.
Dur adam nerede? Adam nerede? Tamam gördüm.
Şurada şurada. Oğlum kurtar kurtar. Kurtar.
Dur ben ilk önce şunu alacağım. Dın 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 dın.
Dur. Hadi. Hop. Ama sıfır bandajımız kaldı. Gel ben sana saldırayım. Saldırılıyor mu?
Hayır.
Bir bakacağım.
Hay ben böyle işe.
Dur. Saldırılmıyor. Hadi yağmur bitsin ya.
Onu al.
Bandajımız yok.
Kurt kürkü var. Onu verelim adama.
<gasps> Dur. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Hayvanları evcilleştirebiliriz. Dur tavşanı evcilleştirmeyi.
Yapma yapma.
Bak. Corot. Corot. Ya internet çekse ne? O adamlar bir sürü şey yapmış. Bak. Çok az. Adam tavşan. Lan.
Kim var? Kim var?
2, 3 kişiyiz galiba.
Haritaya bir bakalım. Herkes burada.
Bunu güncelle. Ah be. Ya saldırı olacak. Çok açım, çok açım, çok açım, çok çok açım, çok açım, çok açım.
Ye. <clears throat> Ye etraftaki şeyleri ye.
Gece oldu ki. Fener. Fener. Dur. Fener, fener lazım.
Fener elinde. Al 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 bal kabağı. Demin bal kabağı.
Bal kabağı.
Kaç kaç. Kaç kaç. İnternet donup duruyor. Saldırı olacak bu gece. Biz şey yapalım.
Lan ben ne yaptım? Bu ara bunu... Ne? Oh. Dur dur dur. Durun.
Hadi yes.
Oh oh oh. Olmuyor. Tavşan lazım bize. Tavşan gel. Ve et lazım. Bir. Ya. Bir. Bir tane kurt öldürmem lazım ama.
Burada.
Şu kurt. Hadi et çık. Yes.
Götür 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 götür.
Şimdi bana bir tane kurt lazım.
Kurdum vardı ya. Şurada bir tane.
Dur dur. Dur. Neyse, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bye. Bye.
Bye.